Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abim, Aleyna ve arkadaşlarımla beraber yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel bir kutlama yapmak istedik. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Ece.
Bu arada bütün arkadaşlarımız gelmiş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız sizler için kıpkırmızı oldular. Evet. Bu arada abi senin bayrağın ne kadar güzel olmuş ya. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim Ece. Sen de çok güzelsin.
Ben de teşekkür ederim. O zaman öncelikle koşuya başlayalım. Bir cumhuriyet koşusu yapalım beraber. Ne dersiniz?
Çok iyi fikir Ece, bence de.
Hadi o zaman.
Evet.
Hadi başlayalım.
Koşalım.
Sen önden git, biz seni takip edelim.
Tamam. Koşuyorum ben.
Evet. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın.
Ece çok hızlısın. <laughs> Yetişemiyoruz.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Bu arada bütün arkadaşlarımızın yirmi
Oldu mu?
Evet.
dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Evet, ben de kutluyorum bütün arkadaşların Cumhuriyet Bayramı'nı buradan.
Ve tabii ki ben de kutluyorum.
Ay, benim ayaklarım çok yoruldu.
Şöyle bakalım.
Acaba otobüs mü alsak? Ne dersiniz?
Çok iyi fikir Ece.
Evet.
Alabiliriz.
Hemen otobüs alalım.
Tamam o zaman.
Aa, biriniz kırmızı, biriniz beyaz alırsanız o zaman e, bayrak gibi olur, Türk bayrağı.
Tamam hemen.
Evet. Doğru söylüyorsun. Hemen öyle yapalım. O zaman eee, benimki beyaz kalsın. Ece'ninki de kırmızı olsun.
Evet.
Tamam. Bir dakika bekleyin beni.
Hadi gelin.
Tamamdır. Herkes binsin, gidiyoruz.
Gidelim.
Gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi bakalım yan yana gidelim.
Evet, yan yana gidelim ki güzel olsun. Ya keşke üstüne e, ay ve yıldız yapabilseydik.
Evet.
Evet.
Efe, kornaya da basabilirsiniz.
Evet. Hemen basalım.
Nerede? Ece nerede kaldı? Heh, geliyor.
Buradayım. Geldim.
Hop, yavaş.
Aa, bir şey diyeceğim. Şarkı söyleme yerine gidelim mi?
Aa doğru.
yirmi dokuz Ekim'e özel şarkı mı söyleyeceğiz?
Evet, ben şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Evet, biliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar da çok beğenmişler. Onlara çok teşekkür ediyoruz buradan.
Evet, hadi gelin. O kadar çok kişiyiz ki.
Evet.
O zaman ben başlıyorum çalmaya.
Tamam, ben de geliyorum.
Tamam, ben de söylemeye.
Hop. Ben de geleyim hemen.
Tamam ben başlıyorum.
Tamam.
Büyütemiyor muyuz burayı ya? Neyse şurada söyleyeyim.
Başlattım. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, gökler, göklerde yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma.
Çok güzel oldu Ece.
Teşekkür ederim.
Evet Ece, tebrikler.
Tebrikler Ece. Tam Cumhuriyet Bayramı'na özel güzel bir şarkı oldu.
Teşekkür ederim.
Evet. Başka ne yapsak acaba?
Hop.
Ben onu düşünüyorum şu anda.
Cumhuriyet Bayramı dansı yapalım bence. Ne diyorsunuz?
Tamam ama böyle çok ağır bir dans olmasın.
Tamamdır.
Sonuçta Cumhuriyet Bayramı.
O zaman sen seç dansımızı, biz de yapalım. Hangisi olsun istiyorsan.
Tamam. Hadi gelin. Dans edelim. Çok çılgın bir dans değil.
Hop.
Evet böyle. Ellerimizi kaldırabiliriz.
Dans iki mi?
Bakayım.
Üç. Evet buldum.
Evet, dans üç.
Hop hop. Çok iyiymiş.
<laughs> Evet.
Hmm.
Bence de.
Buna bir şarkı da lazım. Gitarı ne yapıyorum bakın.
Aa, ba- bayrak sallayamıyoruz ama pankart sallayabiliyoruz. Ben de
Gitarı sallıyorum.
Evet.
pankartımı alayım. Hoppa.
Hop.
Ben yirmi dokuz Ekim yazacağım. Herkes gibi.
Evet. yirmi dokuz Ekim çok önemli. İyi ki, iyi ki atamız böyle bir bayram yapmış.
Evet, iyi ki Cumhuriyet kurulmuş ve bugün bayram olmuş, değil mi Ece?
Evet.
Evet, çok iyi olmuş.
Hadi gelin o zaman.
Hemen gidelim.
Hadi gelin gelin.
Şöyle geliyoruz Ece. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ve bindik.
Beni de bekleyin, ben de geliyorum.
Tamam Aleyna, seni de bekliyoruz.
Çoğu kişi burada kaldı.
Acaba at alsak, atı beyaza boyasak kırmızı bir şey bulabilir miyim? Kırmızı beyaz.
Bilmem, bir dene bakalım.
Tamam, hemen deneyeyim.
Bakalım.
Hemen beyaza boyayalım.
Dene bakalım Ece.
Beyaz bir şey.
Hmm, ben de atımı alacağım. Senin kadar böyle beyaz bir atım yok ama. Hoppa.
Hop.
Aa bakın şeyi, oturanı kırmızı yaptım, kendisini beyaz yaptım. Kırmızı benekli bir şey var mı? Yok. Maalesef.
Tam tersi şekilde yapsan olur mu acaba? Tam tersi şekilde dene bakayım, bir daha şık olabilir mi? Peki kendisini de kırmızı yapabiliyor musun?
Bakayım. Kendisini kırmızı yapamıyorum. Rengi yok.
He, anladım. Böyle iyiymiş o zaman.
Benim atıma ben neden binemiyorum? Hop.
Tıklaman lazım.
Hı, tamam.
Ee, şey yapabilirsin, evet. Belki senin atın değildir diyecektim de.
Ama binebildim. Evet. Ece atın çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Yalnız at bayağı zıplıyor.
Bakayım. <laughs> Evet. Üstümüze adımızı yazalım mı?
Tamamdır hemen.
Kırmızı, altına da e, bir daha Ece yazayım. O da beyaz olsun. Bakın.
Evet. Ece hadi sen önden git. Bizi arkadan böyle çek bakalım nasıl güzel olduk mu?
Tamam. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Pankartlarımızı alalım. Ay benim pankartımda ne yazıyor? Güzel yazmışım tamam.
Öyle.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Gidelim gidelim gidelim.
Kutlu olsun.
yirmi Kutlu olsun evet.
Evet.
Ben de tam tamamını söyleyecektim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Tamamdır. Şimdi nereye gidiyoruz Ece?
Bilmem. E, evet, dolaşmak
Şu anda dolaşıyoruz şehirde.
Evet.
çok önemli.
Pankartlarımızla dolaşıyoruz. yirmi dokuz Ekim kutlamak için başka ne yapabiliriz? Aslında burada bayraklarla süsleyebilsek yani serverda çok güzel olurdu ama öyle bir şey yapamıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Çünkü İngiliz serverı bu. Yani İngiliz oyunu.
Evet, biz de elimizden, evet, elimizden geldiğince kutlamaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalıştık.
Evet.
<laughs> Evet. Aynen öyle. O zaman e, bir tane eve gidip müzik açalım mı?
E, bilmem.
Olur.
Ne yapalım biliyor musunuz?
E, böyle tamam.
Heh, ne yapalım Ece?
Bence yan yana ev alalım.
Güzel.
Abim evini e, beyaza boyasın, ben de kırmızıya boyayayım.
Aa evet, orada da arkadaşların tekrar yirmi dokuz Ekim'ini kutlayıp videomuzu bitirebiliriz. Çok güzel olur.
Evet. Hadi No on ikiye gelin.
Evlerin önünde. Hoppa.
Şöyle.
Hemen ben bir tane ev alayım ve kırmızıya boyayayım. Abi sen de gel.
Ben de alayım.
Evet, oraya al. Hemen ben evimi boyuyorum kırmızıya.
Biz de tam ortasında duralım. İki evde gözüksün. Kırmızı beyaz.
Tamam.
Aslında seninki zaten bayrak gibi oldu Ece. Kırmızı beyaz oldu.
Evet.
Evet. Ben de hemen.
Efe sen de kırmızıya boya.
Tamam hemen boyuyorum. Şuradan inmem lazım. Şöyle.
Abiminki de kırmızı beyaz olacak gibime geliyor.
Evet. Aa. Ne oluyor? Aa.
<laughs>
Düştüm. Hemen şöyle yapalım. Ev kontrolleri ve kırmızı.
Seninki de çok güzel oldu.
Bakalım.
Evet.
Bütün arkadaşlar da gelsinler.
Evet.
Bakalım. Çok güzel oldu. Evet. Hadi Ece sen de şeyini al, işaretini.
E, pankartımı. Sen de al abi pankartını.
Evet.
Tamam, hemen alıyorum.
Efe'nin bayrağı da var. Çok güzel.
Evet. Hem bayrağı var hem pankartı. Arkadaşlar buradayız.
Evet, aynı ikisi birden.
Buradayız, buradayız.
Geliyorlar evet. Hoppa.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda abim ve arkadaşlarımla beraber yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like, like, like.
Ece,
Like.
Efendim.
ben de son bir kez arkadaşların Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak istiyorum.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Umarım bu Cumhuriyet Bayramı videosunu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.